Selamlar. Her gün girdiğiniz o web siteleri var ya, aslında neyden yapılıyorlar hiç düşündünüz mü? O gördüğünüz bütün sihrin temelinde inanın HTML var. İşte bu bölümde bu gizemli dilin sır perdesini aralayacağız ve hatta birlikte ilk web sayfamızı nasıl yapabiliriz ona bakacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce HTML nedir, ne değildir onu bir netleştireceğiz. Sonra bir web sayfasının anatomisine, yani iskeletine bakacağız. Ardından en kritik kısım, yapı taşları, yani etiketler. Ve en sonunda da öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirip küçücük bir web sayfası yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Tamamdır. İlk durağımızla başlıyoruz. HTML dediğimiz şey tam olarak ne? Çünkü internette bu konuda çok yaygın bir yanılgı dolaşıyor. Gelin şimdi onu bir ortadan kaldıralım.
Daha en başından en büyük yanılgıyı bir kenara koyalım. HTML bir programlama dili değil. Yani onunla karmaşık hesaplamalar yapamazsınız, bir yapay zeka falan kodlayamazsınız. HTML'i şeye benzetin. Hani bir metin belgesinde yazıyı kalın yaparsınız ya da bir başlık atarsınız. İşte tam olarak o. Sadece içeriye bir yapı, bir anlam veriyor, o kadar.
İşte o sihirli kısım tam da burası. Düşünün, elinizde dümdüz bir metin var. Siz gelip içine ay gibi küçücük bir etiket ekliyorsunuz ve tarayıcı sanki ona fısıldamışsınız gibi ne yapması gerektiğini anında anlıyor ve o sıkıcı metni alıp pırıl pırıl biçimlendirilmiş bir şeye dönüştürüveriyor.
Peki tamam, bu tek tek etiketleri anladık da. Bunlar bir araya gelince ne oluyor? İşte şimdi işin o kısmına, bir web sayfasının anatomisine, yani bütün o yapının iskeletinin nasıl kurulduğuna bakacağız.
Bu iskelet benzetmesi gerçekten çok doğru. Çünkü HTML bir web sayfasının gerçekten de kemiklerini oluşturuyor. O olmasa ortada anlamsız bir metin yığını olurdu. Hepsi bu. Daha sonra işin içine giren CSS gibi teknolojiler bu iskeletin üstüne kasları, deriyi ekleyip onu güzelleştiriyor. Ama her şey bu temel HTML yapısıyla başlıyor.
İşte bir HTML belgesinin temelindeki hiyerarşi bu. Bakın, en dışta her şeyi kucaklayan bir HTML etiketimiz var. Onun içinde de iki ana bölüm bulunuyor. Biri head, yani sayfanın beyni. Burası tarayıcıya sayfanın başlığı gibi görünmeyen ama çok önemli teknik bilgileri veriyor. Diğeri de body. İşte burası bizim gördüğümüz her şeyin olduğu yer. Bütün metinler, resimler, linkler hepsi burada canlanıyor.
Bu ayrımı anlamak gerçekten kilit nokta. Yani head bölümü tamamen sahne arkası. Tarayıcıya, arama motorlarına şunu şöyle yap diye talimatlar veriyor. Biz görmüyoruz. Body bölümü ise tam olarak sahnenin kendisi. Sizin, yani kullanıcının gördüğü, tıkladığı, okuduğu her şey burada. Kısacası biri makineye, diğeri insana konuşuyor.
Teoriyi az çok anladığımıza göre hadi şimdi işin en eğlenceli kısmına, pratiğe geçelim. Bir web sayfasını oluşturan o temel yapı taşları var ya, etiketler, gelin onlara biraz daha yakından bakalım. Her yazının bir düzeni olur, değil mi? Başlıklar, paragraflar. İşte HTML'de bu düzeni başlık etiketleriyle kuruyoruz. Mesela H1 en büyük, en önemli başlık. H2 onun bir alt başlığı. P ise bildiğimiz paragraf. Bu arada bu sadece görüntü için değil, arama motorlarının da konunun ne olduğunu anlaması için acayip önemli. Olayın ne kadar basit olduğuna bir bakın. Bir metni alıyorsunuz, B ve T etiketlerinin arasına sıkıştırıyorsunuz. Yaptığınız tek şey bu ve tarayıcıya diyorsunuz ki, hey, burayı kalın yap. İşte bu kadar basit bir komut, ekranda anında bir fark yaratıyor. Etiketlerin gücü tam da bu. Metinler tamam, resimler de harika ama interneti internet yani bir ağ yapan asıl şey ne biliyor musunuz? Sayfaları birbirine bağlayan o sihirli köprüler, yani linkler. İşte bu linkleri de A etiketiyle yapıyoruz. Anchor, yani çapa demek. İçindeki o ref kısmı var ya, işte o tarayıcıya bu yazıya tıklandığında şu adrese git diyor. Düşünsenize, bu basit etiket olmasaydı, internet dediğimiz şey birbiriyle alakasız, dağınık dokümanlardan ibaret olurdu. Resimler için de mantık aslında tıpatıp aynı. Bu sefer img etiketini kullanıyoruz. SRC yani source, kaynak demek. Bu özellikle de tarayıcıya gidip resim dosyası şurada, onu al ve buraya koy diyoruz. Bu kadar.
Peki ya listeler? İnanın o da çok kolay. Madde imli bir liste yapmak istiyorsak önce UL yani sırasız liste etiketiyle bir çerçeve çiziyoruz. Sonra da bu çerçevenin içine her bir madde için bir li etiketi yani liste elemanı ekliyoruz. Her madde için bir tane.
Sonuç ne mi oluyor? İşte bu. O yazdığımız birkaç satır kod tarayıcı tarafından sihirli bir şekilde hepimizin aşina olduğu o madde imli listeye dönüşüyor. Sizin tek tek uğraşmanıza hiç gerek yok, HTML bütün o işi sizin yerinize hallediyor.
E tabii web dediğin renksiz olmaz. HTML'de renkleri bazen red gibi basit isimlerle çağırabiliyoruz. Ama asıl olay bu gördüğünüz hex kodları. Bu kodlar aslında çok basit bir tarif. Ne kadar kırmızı, ne kadar yeşil ve ne kadar mavi karıştırılacak. İşte bu tarif sayesinde de milyonlarca farklı renk elde edebiliyoruz.
Evet, şimdi geldik en güzel yere. Bütün bu öğrendiğimiz yapı taşlarını alıp birleştirelim bakalım. Karşımıza eksiksiz ama bir o kadar da basit bir HTML sayfası nasıl çıkacak görelim.
İşte her şeyin birleştiği o an. Bakın, en dışta HTML var. İçinde sayfanın beyni olan head ve tarayıcı sekmesinde görünen başlık. Sonra da asıl olay body bölümü. Burada ne var? H1 ile kocaman bir başlık, P ile bir paragraf, hatta bakın paragrafın içinde B ile kalın yapılmış bir kelime ve A ile de bir link var. Az önce ne öğrendiysek hepsi bu küçücük belgenin içinde.
Ve işte bu kadar. Bakın, 5 dakikada ne öğrendik? HTML'in bir programlama dili değil, bir işaretleme dili olduğunu, head ve body'den oluşan bir iskeleti olduğunu ve etiket denen basit komutlarla çalıştığını. Artık bu temel bilgiyle internette gördüğünüz her sitenin ama her sitenin kalbinde ne yaptığını biliyorsunuz.
Şunu sakın unutmayın, gördüğünüz en karmaşık, en havalı web sitesi bile temelinde az önce öğrendiğimiz bu basit yapı taşlarından oluşuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık siz de basit bir metin editörü açıp kendi küçük dünyanızı kodlamaya başlayabilirsiniz. Bütün temel parçalar artık elinizde. Şimdi asıl soru şu, ilk olarak ne inşa edeceksiniz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.